Herkese merhabalar. Lezzetli Tarifler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size şifa deposu harika bir turşu tarifi vereceğim. Kocabaş ya da kırmızı pancar. Bizim oralarda buna kocabaş derler. Burada da İstanbul'da da kırmızı pancar deniyor. Şimdi tarife geçiyorum. Kocabaşları bu şekilde dörde bölüyorum. İyice yıkadım arkadaşlar. Hatta dışını fırçaladım. Güzelce yıkadım. Şimdi dörde bölüp bunları bir tencereye alacağım. Havuçları da aynı şekilde bunlarla birlikte haşlayacağım. Biraz haşlamak gerekiyor bunları. Çiğden de olur ama haşlayınca daha güzel oluyor. Bir 5 dakika bile değil yani 4 dakika falan böyle. Havuçları da soyalım. Şimdi havuçları soymasak olmaz çünkü havuçlar haşlanmışken soyulmuyor. Zor oluyor. Onun için havuçları soyalım. Bu haşlama suyunu da asla atmayacağım arkadaşlar. Yeteri kadarını turşunun üzerine koyacağım. Geri kalanını içmek için ayıracağım. Çünkü bu pancar çok vitaminli. Havuç da işin içine girince harika şifa deposu oluyor. Tavsiye ederim. 2 litre su ilave ettim ve ocağa alıyorum. Biraz haşlanması gerekiyor. Haşlanmaya başladı. Şimdi 3-4 dakika kaynasın bu şekilde, şu şekilde kaynasın. 3 dakika yeterli. Ocağı kapatıyorum. Sıcak suyun içinden alıyorum arkadaşlar. Bunun salatasını da yaptım ben. Yani böyle nohutlu. Çok güzel oldu. Tariflerim arasında var. Ona da bir göz atabilirsiniz. Çok şifalı. Özellikle kadınlar için şifası saymakla bitmiyor. Bu şekilde şimdi doğramaya bak. Önce soyalım. Pancarları soyalım önce. Böyle haşlanınca daha çabuk soyuluyor.
Evet, şimdi doğrayalım arkadaşlar. Videoda görüldüğü gibi bu büyüklükte doğramamız yeterli olacak. Siz biliyor musunuz bu pancarı ya da işte hiç turşusunu yaptınız mı? Yani seviyor musunuz turşusunu? Ne kadar güzel olduğunun farkında mısınız ya da? Ben çok seviyorum gerçekten. Turşusu harika oluyor. Salatası da öyle harika oluyor. Bence sık sık yapılmalı. Antioksidan arkadaşlar. Hele işin içine havuç da girerse mükemmel bir şifa deposu dediğim gibi. Havuçları da bu şekilde doğrayalım. Bakın içi de ne güzel renkli oldu. Şimdi sarımsak, bolca sarımsak atıyorum. Bu malzeme miktarlarını açıklama bölümüne yazıyor olacağım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Sirke ilave ettim. Tuzunu ilave ediyorum. Evet, şimdi iyice karıştıralım. İyice karıştıralım arkadaşlar. Harika olmadı mı? Nefis. Şimdi kaynar suyla yıkadığımız ve içini kuruladığımız kavanozumuzu alalım. İçerisine pancarlarımızı alalım. Dolduralım. Şöyle arada sallayalım, boş kalmasın arkadaşlar. Evet, kalan suyunu içerisine dökelim. Şöyle içinde tuz muz kalmasın. Evet. Şimdi haşladığımız sudan üzerine dolduralım.
Yani tam bir şifa deposu. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar, yapın. Evinizde bulunsun, yiyin. Şimdi kapağını sıkıca kapatalım. Bunu yarın bile açıp yiyebilirsiniz. Harika oldu bakın. Nefis nefis, çok güzel oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın, olur mu? Bir de yorum yazarsanız çok sevinirim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Biraz rahatsızım, sesimden de belli. Artık kusura bakmayın. Gelecek tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.